Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hatice Öner. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün en sevdiğiniz videolardan bir tanesi var. Beraber Temu paketimi açıyoruz. Bir Temu siparişim vardı. Sizinle beraber açmak istedim. Ayrıyeten Temu siparişimle alakalı olarak Türkiye'den aldığım ürünlerim de var. Onları da size göstermek istiyorum. Kamp ve piknik malzemeleri diyebiliriz. Piknik desek daha iyi olur. Tam yaz için alınması gereken ürünlerden aldım. Ben beğeneceğinizi düşünüyorum. Bakalım. Bunları gösterdikten sonra da Trendyol Milla'dan bazı ürünler almıştım. Onları göstereceğim. Birkaç tane de hepsi burada da indirim vardı. Aldığım kozmetik ürünleri var. Onları göstereceğim. Şimdi Temu kargomla başlayalım. Şöyle bir Temu poşetimiz var. Ben şimdi yine içerisinden çıkarıp çıkarıp size göstereceğim. Artık söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Yine Temu'dan indirimli ürün aldım. İndirimli ürün aldığım için de çok fazla parça sayısı yok. Öncelikle şöyle bambu bir çırpıcı aldım. Bunu açalım. Şöyle bir şey. Şu bir elim kadar minik, güzel. Tek yumurta çırpmak için ideal. Ondan sonra ben bunu esas alma şeyim böyle Türk kahvesi eğer cezvede yapacaksak ya da menengiç, özellikle menengiç için çok lazım oluyor. Karıştırmak için aldım. Boyu falan onun için tam ideal. Geldik bir sonraki ürünümüze. Bir sonraki ürünümüz de bu. Bunu ilk önce bir açalım. Çok ses çıkmasın hem. Ay düşürdüm. Şöyle iki tane pipeti var. Bir tanesi kullanımda, bir tanesi de yedek. Şu da Stanley'in kapağı. Şimdi şu şekilde göstereyim. Şöyle Stanley termosumu da o yüzden buraya koymuştum. Şu benim Stanley termosum. Ben bunu su içmek için kullanıyorum ama bu termos soğuk içecekler için kesinlikle çok ideal. Pikniğe falan giderken biz içerisine buz koyup götürüyoruz. Eğer buz kullanacaksak, buz lazımsa. Ve o buz gerçekten erimiyor arkadaşlar. Aşırı derecede soğuk tutuyor. Bu termosumdan çok memnunum. Yani zaten Stanley'i konuşmaya gerek yok bence. Ama şu çevirdiğimizde akıyor arkadaşlar. Şu hem kenar kısımlarından hem pipet kısmından akıyor. O yüzden ben bunu evde kullandığım için hani benim için bir sorun teşkil etmiyor. Ama işte pikniğe falan giderken buz koyacaksak ya da böyle yanımızda taşıyacaksak, bir çantanın içerisine atacaksam tabii ki de bu termosu kullanamıyordum. O yüzden şu kapaktan aldım. Hatta hemen şöyle bir denemek istiyorum. Şöyle pipetini taktım. Yıkanmamış bu. Yine de takacağım size göstermek için. Sonrasında suyumu değiştireceğim. <laughs> Mecbur.
Şöyle rengi eh ama rengi şuna belki bir tık daha uyuyor. Hani direkt birebir rengi değil. Şöyle taktım. Şöyle de kapattım. Bir deneyelim bakalım. Gerçekten akmıyor. Ve bu çok iyi oldu. İçini de gösteriyor. Üstü de şöyle şeffaf. Çok beğendim bunu. Çok mantıklı bir şey olmuş. Yani ikisinin de kullanım amacı farklı ama şu şekilde de olabilirmiş ya en başından beri bu termos. Ben beğendim. Çok beğendim hem de. Yanımızda taşırken problem oluyordu. Böyleyken hiçbir problem yok. Zaten evde kullanıyorum. Sürekli masamın üzerinde. Hiç sorun yaşamıyordum ama işte yanımıza alacaksak, dediğim gibi pikniğe götüreceksek falan o zaman sorun oluyor. Ve bu termostan da gerçekten çok memnunum. Su için kullanıyorum evet ama e, soğuk kahve isterseniz eğer böyle sabahtan buzlu kahvenizi hazırlayın. Akşama kadar, hatta ertesi güne kadar buzlu kahveniz bitirmediyseniz içerisinde kalıyor. Gerçekten çok iyi. Ve gelelim esas ürünümüze. Esas ürünümüz Taco Murano tencere tava seti. Hatta çaydanlık da var şu küçücük şeyin içerisinde. Şunu hemen açalım, size göstereyim. Ben bunu e, piknikte, kampta kullanmak için aldım. Bu üründen burada da satılıyor ama arada fiyat farkı vardı. Ben neden oradan almayayım ki diyerekten aldım. Ya buradan alacağım fiyata şu üçünü aldım. Hatta daha da altını aldım diyebilirim. Şöyle bir çanta taşıma çantası var bunun. Kamp malzemelerinde bu tarz çantalı ürünler çok iyi oluyor. Çünkü daha az yer kaplıyor bu şekilde. Şimdi ben tek tek açmaya başlıyorum. Şöyle bir tane kapağımız var. Şunları şöyle yine kenara koyayım. En son göstereceğim. Şöyle bir tane daha kapak çıktı içerisinden. Şöyle bir, iki, üç tane de tabak çıktı. Bunlar da yemek yiyeceğiz sözde. Ve öyle bir düşünmüşler, öyle bir düşünmüşler ki arkadaşlar. Bulaşık süngeri bile göndermişler. Bir adet bulaşık süngeri. Yeşil sünger ama yumuşak, çizmez. Güzel, beğendim. Şöyle bir adet spatula şeklinde kaşık. Şöyle bir kepçemiz var. Bu kepçemizi şöyle yapıyoruz. Şöyle hafif sıkarak açıyoruz. Şöyle kepçe oldu. Görüyor musunuz? Net değil mi? Şöyle bundan yemeğimizi alacağız. Tabaklarımıza böleceğiz. Şöyle Ay şu çok sertmiş. Oo. Şöyle bir adet yine üstünde Takumurano yazan çaydanlığımız. Şimdi şu kapakları da bu sırada göstereyim. Bu küçük olan kapaklı kapağı gayet yeterli. Mililitre olarak ne kadar bilmiyorum. Ama yeterli yani, az değil, küçük değil. Çaydanlığımızdı. Şöyle. Şöyle de bir tenceremiz var. Tefal'in tencerelerine benziyor. Tabii Tefal'le alakası yok. Tefal'in kalitesinde asla değiller ama iş görecek ürünler bence. Sapları hepsinin portatif şu şekilde kapalı. Şöyle göstereyim. Şöyle, şöyle çektiğinizde sapları açılıyor. Şöyle de tutuyorsunuz. Bu şekilde kullanıyorsunuz bunu. Bu bir kalsın kenarda. Şöyle bir tane de tavamız var. O tenceremizdi. Bu ise tavamız. Tava da aynı şekilde şöyle portatif. Saplarını şöyle çekerek çıkarıyoruz. Şu şekilde minik bir tavamız oldu. Bunda çok güzel yumurtalar pişiririz. Melemenler yaparız mesela. Şu kapak da arkadaşlar hem buna uyumlu tavamıza hem de tenceremize uyumlu. Böyle bir tencere seti aldım. Ben bunu dediğim gibi dışarıda, kampta, piknikte, özellikle piknikte, şu an için özellikle piknikte kullanmak için aldım. Bence gayet güzeller. Kaliteleri de çok iyi. Çantalı olması çok büyük avantaj. Portatif olması büyük avantaj ve dediğim gibi gerçekten kullanışlı ürünler. Bir de yani yapıştırma sorunu vesaire olmazsa harika. Geldi, havalar ısınmaya başladı diyeceğim ama havalar da bir ısındı, bir soğudu, bir ısındı, bir soğudu. Ama bu hafta son arkadaşlar. Bu haftadan sonra yurt genelinde havalar ısınmaya başlıyormuş. Ondan sonra bu bol bol kullanacağımız ürünlerden olacak bence. Dediğim gibi çok güzel portatif ürünler. Şöyle iç içe giriyorlar. Minnacık bir şey oluyor zaten en başında gördüğünüz. Şimdi bunları tek tek bu şekilde paketleyip çantasına koymayacağım. Çünkü bunlarla alakalı daha göstereceğim ürünler var size. Onların üzerinde de bunları göstereceğim. Şey söyleyecektim unutmadan. Bu ürünlerden burada da var arkadaşlar. İstiyorsanız buradan da alabilirsiniz. Yani ben fiyatlarına bakıyorum. Atıyorum burada bin lira, orada beş yüz lira. İşte üç yüz lira da vergisi olsa sekiz yüz. iki yüz liralık daha bir şey alabilirim aynı fiyata. O şekilde düşünerek oradan aldım ve uygun bir fiyata almıştım ben bunları. Tabii fiyatlar da değişebiliyor. Şimdi şunları Şu kenara alıyorum. Daha bunlarla alakalı göstereceğim ürünler var. Şimdi yine Temu'dan bir ürün göstereceğim ama bu, bu siparişimde değildi. Çok önceki siparişimdeydi. O zaman henüz bir YouTube kanalım yoktu ama artık bir YouTube kanalım var. Bu arada arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu videoma ilk kez denk geldiyseniz, yani benimle ilk kez şu an tanışıyorsanız kanalımda bence işinize yarayacak bir şeyler illaki vardır. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunlar benim için çok önemli. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi geçelim bu ürünümüze. Bu ürünü de ben daha önce Temu'dan almıştım. Dediğim gibi o zamanlar YouTube kanalım yoktu. Şöyle üst kısmı açılıyor. Burada çatal ve kaşığımız var ama çatalımız şöyle chopstick şeklinde. Çelik bunlar, paslanmaz çelik. Şöyle göstereyim. Bir de içerisinden yine paslanmaz bir kaşık çıkıyor. Bunlar şu şekilde burada duruyor. Bunları tekrar şöyle yerine koyup kapattım. Sızdırmaz, kesinlikle akıtma vesaire yapmaz. Şöyle yine içerisinde paslanmaz çelik. Üç bölmeli. Şöyle gayet bakın elimle kıyaslayalım. Şöyle tutsam anlayabilirsiniz boyutunu. İki böyle küçük ve bir tane de büyük bölmesi var. Ben bunu ne yapıyorum? Şehirler arası yolculuk yaptığımızda yanıma hazırladığım çantanın içerisinde kesinlikle bu oluyor. İşte meyve koyuyorum içerisine, direkt doğrayıp dilimleyip koyuyorum. Onun dışında yani yemek konulacaksa yemek konulabiliyor. Ama ben genelde meyve koymayı tercih ediyorum. Şöyle bir de soğuk da tutuyor. Direkt e, meyveleri kesip doğruyorum akşamdan. Kapatıyorum. Ondan sonra bu şekilde dolapta bekletiyorum. Ya da öncesinde bunu direkt boşken dolapta bekletiyorum. Hani bu da bir soğuyor. Sonrasında soğuk soğuk meyveleri koyuyorum. Mesela pikniğe falan giderken çok ideal oluyor. Çok iyi oluyor. Soğuk meyveler bence çok mantıklı. Ben genelde üzüm, kiraz vesaire koyuyorum. Direkt yıkanmış halde koyduğum için hani piknikte su mu bulalım, dilimleyelim mi, soyalım mı, keselim mi derdi de olmadığı için kesinlikle iyi. Özellikle de yolculuklarda bizim için, hele de çocuğu olan insanlar için bence çok ideal bir şey. Bu ürünümüz de bu şekilde. Şimdi gelelim diğer ürünlerimize. Öncelikle şunları şöyle bir koyalım. Bunlarla alakalı olan, en alakalı olan ürünümle başlıyorum. Bunu yine bir göstereyim. Çok güzel paketlemişlerdi. Göstermek istiyorum o yüzden. Kampüs Karavan'dan aldım ben bunu. Şöyle bir tane portatif ocak aldım. Ben tabii bunun öncesinde bir açtım, baktım sağlam mı diye. Şimdi sizinle tekrardan açacağım, size göstereceğim. Ben haki rengini aldım. Şunu bir açayım önce. Şuradan şöyle termosumu falan da alıp şuradan biraz yararlansam görür müsünüz ki? Şurayı boşaltsam sanki daha iyi görürsünüz. Şöyle çantası var. Kilitli. Çantasını açıyoruz şu şekilde. Ben henüz denemek için açtım, kullanmadım diye şöyle bir indirim kodu göndermişlerdi. Onun içerisinde duruyor. Ben bu ocağı size şu şekilde göstereyim.
Öncelikle ocağımızı kurmakla başlıyorum. Şu çantasından da şimdi çıkarıp size yakınlaştırıyorum. Şöyle haki renk Nurgaz'ın kartuşlu ocağı. Rengi çok güzel. Gerçekten çok beğendim ben bunu. Bu ocakların on on iki tane rengi var. Şu Nurgaz markasının. Ayrıyetten bir de iki modeli var. Tüp bağlantılı ve tüp bağlantısız olanı. Ben ne olur ne olmaz diye tüp bağlantılı almayı tercih ettim. Belki tüple de kullanmak isterim diye. Şöyle şu kısmı açıyoruz. Şu küçük kartuşlarımızın kapağını açıyoruz. Kartuşu buraya takıyoruz. Ondan sonra ocağımız çalışmaya başlıyor. Bildiğiniz evdeki kullandığınız ocaktan hiçbir farkı yok. Onun tek gözlü olanı. Şurada arkadaşlar gaz kolu var. Gaz kolunu aşağı indiriyorsunuz kartuşu taktıktan sonra ve bu, bu şekilde sesi duymuşsunuzdur. Kendinden çakmaklı oluyor. Otomatik yani. Bu şekilde bir ocak aldım. Bunu da dediğim gibi yaz geldi artık dışarıda vakit geçirelim. Hatta bir önceki videomda da şey demiştim. Artık hafta sonlarımız daha farklı geçecek demiştim. İşte bunlar onlarla alakalıydı. Yani hafta sonları çıkalım, kendimizi doğaya atalım, doğada kahvaltımızı yapalım, akşam yemeğimizi yiyelim. Mangalımız var zaten. Mangal yakıyoruz ama böyle kahvaltı içinde bir şeyler olsun, iyi olur diye düşünerekten böyle bir ocak aldım. Bu ocağın da şu bir kısmı daha uzun, bir kısmı daha şu şekilde, şu kısımları, şunlar daha uzun, şunlar daha kısa. Uzun olanlar bu tarafta oluyormuş. Herhangi bir taşma vesaire olursa bu tarafa doğru taşıyacak, gazla alakası kalmayacak diye. Gayet yani güvenlik anlamında da her şeyi düşünmüşler. Şimdi şunu gösterecektim. Mesela bu çaydanlığımız şu şekilde çayımızı demleyebiliriz. Ezan okunuyordu arkadaşlar. Küçük bir ara vermek durumunda kaldım. Şimdi şey, e, nerede kalmıştık? Tencerede kalmıştık. Tencereyi de göstereceğim şöyle üzerinde. Tencere de üzerinde bu şekilde oluyor. Yani bununla makarna bile yapabilirsiniz. Gerçekten bence ikisi de tencerelerde, ocakta çok kullanışlı. Ben ocağı, ocak, çantası ve şöyle iki kartuşla beraber aldım. Şunun üzerine etiket yapıştırdık. Bir denedik çalışıyor mu, bir sorun var mı diye. Açılan kartuş bu olduğu için anlayabilmek adına şöyle buna bir etiket yapıştırdık. Etiket o yüzden var. Bir de şöyle bunu göstermiştim bir önceki videomda. Metrodan almıştım Aro'nun bir tane cezvesini. Mesela şu cezve de üzerinde böyle oluyor. Yumurta haşlamak için ideal. Gayet güzel çünkü bu cezve büyüktü. Sonra kahve yapmak için de cezveye ihtiyacım vardı. Kahve yapmak için de Şok'tan şöyle bir tane cezve aldım.
Bunu içerisinde şöyle durmuyor. Şu ocak için olan gözler var ya, küçük gözlere koyduğumuz. E, onun adı neydi? Demir bir parça. Hatırlayamadım adını. Ondan almam lazım bir tane. Şöyle bu da bu şekilde. Eşim hemen getirmiş o parçayı. Hala da ismini bilmiyorum. Şöyle ortasına koyduğumuzda, evet bu buna göre tam. Şöyle de üzerine cezveyi koyuyoruz. Bu şekilde bu da tamam oluyor. Şey söyleyecektim bile unutmadan. Video için tam her şeyi ayarladım. Kayda başlayacağım. Elektrikler gitti meğerse. Trafo patlamış. O yüzden elektrikler gelmeyecek. Bir tık böyle dar alanda yapıyorum çekimi. Lütfen kusura bakmayın. Bu ocağımız da bu şekildeydi. Şuraları hemen bir toplayıp geliyorum. Daha çünkü göstereceğim ürünler var. Ocağı kaldırmadan ocakla alakalı olan ürünleri yine göstermeye devam edeyim. Şöyle Orcamp'ın bir tane rüzgarlığını aldım. Şimdi piknikte vesaire ocağı kullanmak isterseniz rüzgar olursa ocak sönebilir. Bu yüzden şu şekilde aparatlar var. Bu şekilde göstermeye çalışacağım. Ocağı bu şekilde koyduğumuzda sağdan soldan ocak rüzgar almasın diye şöyle ocağın yanına koyacağımız rüzgarlık. Bu benimki kaç parçalı? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı parçalı. Bunların detaylı fotoğraflarını eklerim. Dediğim gibi yani trafo patladığı için çekimi burada şöyle küçük bir dar alanda yapmak zorunda kaldım. Tam net gösteremiyorsam kusura bakmayın. Şöyle bunu açtığımızda böyle kenarını sarıyor. Rüzgarlığımız da bu şekilde. Bunu sadece e, bu ocakta değil, işte küçük tüpün etrafında falan da kullanılıyor yine rüzgar almasın diye. Küçük tüp için olanlar bundan bir tık daha uzun boylu olanlar var. Onlar sanırım daha ideal olur. E, bu yine kamp malzemeleri için kartuşlu ocaklar var. Direkt kartuş ocak sanırım onun adı. Böyle hiç benim gibi aldığım bir ocak almaya ihtiyaç duymadan kartuşun üzerinde kahve falan yapıyorlar görüyorum. Onlar için de yine aynı şekilde kullanılabilir bir ürün bu. Şimdi geçelim diğer ürünümüze. Bir diğer ürünümüz de bu. Bu da pürmüz mü adı ya da pürmüz başlığı mı? O tarz bir şey. Şimdi şunu direkt göstermek istiyorum. Şuradan şu kartuşumu alıyorum. Bu da aldığımız bu kartuşlarla çalışıyor. Şimdi bunun nasıl takıldığını göstereceğim size. Bu da bence çok kullanışlı bir ürün. Şöyle bunu bastırıp çevirdiğimizde bu buna takıldı. Bu kartuşlar da çok bence kullanışlı. Hem bunda hem ocakta kullanacağım ben bunu. Şurada gazı var. Gazını açıyoruz. Üstte çakmağı var.
Sesten duyabildiniz mi beni bilmiyorum. O yüzden tekrardan anlatmak istedim. Şurada gaz düğmemiz var. Buradan gazını açıyoruz. Gazını açtıktan sonra şurada çakmağımız var. Bunların hepsi kendinden çakmaklı. Sonra da çakmağına basıyoruz ve yanıyor. Bu da bu şekilde. Bence çok kullanışlı ürünler. Mangalı artık daha kolay bir şekilde yakabiliriz diye aldım. Çok pahalı ürünler değil bu aldıklarım. Hepsi bence uygun ürünler. Şu gerçekten kullanışlıymış ya. Bunu beğendim. Tekrardan gazımı bir şuraya koyayım. Bu ürünü de kenara koyayım. Şöyle bir tane maşa. Bu maşa e, şeyin yanında hediyeydi. Ocağın yanında. Yani ben ocağımı, maşamı ve iki tane kartuşumu o şekilde aldım. Şöyle bir maşamız var. Bunu da gösterdik. Geldik son kamp piknik malzemesi ürünümüze. Pikniklerde ne olmazsa olmaz? Tabii ki de petikareli masa örtüsü. Şöyle bir tane kırmızı masa örtüsü aldım. Çok güzel. Şöyle minik minik kareleri olanı tercih ettim ben. Ölçüsünü kaça kaç almıştım hatırlamıyorum. yüz yirmi santim falan olabilir. Kendi masama uygun aldım. Yani kamp masamıza, Decathlon'un kamp masasını kullanıyoruz. Ona uygun bir şekilde aldım. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bunu da kenara koyuyorum. Diğer alışverişimde de eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız Instagram'da bu indirimi paylaşmıştım. Maybelline'de indirim vardı. Şu benim vazgeçilmezim, olmazsa olmazım, her şeyim. Issız adaya düşsem yanıma alacağım üç makyaj malzemesinden birincisi bu ürün. Eraser kapatıcı. Bunu çok seviyorum. Sıfır numara bende daha aydınlık duruyor, daha iyi duruyor. Ee, bunu daha çok beğeniyorum. Zaten ya sıfırını ki çoğunlukla sıfırını, bir de böyle çok bronzlaşırsam sıfır birini kullanıyorum. Şu da yine Maybelline'in teleskopik maskarası. Şöyle odakladı mı? Odaklamıştır umarım. Şunu yüz elli liraya, bunların tanesini iki yüz dört liraya aldım. Bence fiyatı gayet iyiydi. Umarım Instagram'dan beni takip ediyorsunuzdur ve bakmışsınızdır. Sonra da gelelim arkadaşlar Trendyol Milla alışverişime. Trendyol Milla'dan da dört beş parça bir şeyler aldım. Hemen onları alıp geliyorum. Trendyol Milla'dan aldıklarımı da getirdim. Hemen şöyle açarak başlayalım. Şöyle lastikli crop atlet aldım iki tane. Atlet demeyeyim de tişört diyelim. Yani ben bunu gömleklerim vesaire içerisine giyiyorum. Yazın çok kullanışlı oluyor. Boyu da bence çok iyi, çok ideal. İki tane bundan aldım. Bir siyah, bir beyaz. Zaten bu ikili pakette satılıyordu. Sonrasında keten yazın benim en çok giymeyi tercih ettiğim ürünler arasında. En sevdiğim ürünlerdir keten ürünler. Gerçekten böyle ketene karşı bir zaafım vardır. Daha önceki Inditex alışverişlerinde de bir tane keten şort almıştım. Pull and Bear'dan diye hatırlıyorum ama bir tane daha aldım. Keten şort. Yine beyaz aldım şöyle.
Ama bunun farkı ne? <laughs> Bu da arkadaşlar şöyle yine bir keten şort ama bunun beli şöyle lastikli ve büzgülü. Keteni gayet güzel. Ben beğendim, böyle yumuşak yani. Sevdim ketenini. Gayet güzel. Uygun da bir fiyat aldım. Yine orada da kampanya vardı. Onu da paylaşmıştım. Denk geldiniz mi bilmiyorum. Bu şort da güzeldi. Keten iş gösteriyor. Ona uygun çamaşırla giymek gerekiyor. İki tane de pantolon aldım kendime. Şöyle düz wide leg pantolon aldım. Bunları arkadaşlar açtım. Paçalarını da yaptım. Yani çok böyle mükemmel paça yapıyorum diyemem ama şundan anlamazsınız da şundan göstersem daha iyi. Şu şekilde paçaları, paçalarını da ben yaptım. Bir tane şöyle füme mi deriz buna? Şu renge. Füme olabilir. Siyahla füme arasında bir renk. Yine aynı pantolonun şöyle de siyahını aldım. Wide leg bunlar. En sevdiğim de şey budur yani benim. Ya straight giyerim ya da wide leg giyerim. Yani kendi vücut tipime uygun olan jean tarzı bunlar. Pantolonlarla alakalı şunu söylemek istiyorum. İkisi de aynı. İkisi de otuz altı beden. Aynı ürünü, birebir aynı ürünü alıyorsunuz ama iki pantolon arasında kalıp farkı oluyor. Bazen renk farkı oluyor. Hatta şu ikisini de füme alınca bile oluyor bu tarz şeyler. Ama böyle bir tık kumaşları da farklıymış gibi geldi bana artık. Bilemiyorum ama ikisini de çok beğendim. İkisi de çok güzel oldu kalıp olarak. Alışverişlerimin hepsi bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Aldığım ürünlerle alakalı herhangi bir sorunuz varsa lütfen yorumlarda yazın. Hemen dönüş yapıyorum. Herhangi birinin linkini istiyorsanız onu da yazabilirsiniz. Direkt linkini gönderirim. Hatta aldığım satıcıları da yazarım. Hepsinden çok memnun kaldım. Şu anlık hiç böyle memnun kalmadığım bir şey yok. Tencere tavayı tabii ki kullandıktan sonra iyidir, kötüdür şeklinde yorumlarım. Ama şunu söyleyeyim. Bunların işte birkaç marka var bunlardan satılan Türkiye'de. O markalardan hiçbir farkı yok. Direkt aynısı. Ben diğer markalarınkine de dediğim gibi bakmıştım. Arada fiyat farkı olduğu için buradan aldım. Hiçbir farkı yok. O konuda kafanızda herhangi bir soru işareti kalmasın. Bunlarla alakalı söyleyeceklerim de bu kadar. Ve küçük bir ricam var. Lütfen kanalıma abone olun. Bu videolar çok izleniyor ama abone olmadan izleniliyor. O beni bir tık üzüyor gerçekten. Abone olursanız mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.